Hemen ele alalım gündemi konuşmak üzere. Bugün Mehmet Özdemir bizlere eşlik ediyor. Mehmet günaydın, hoş geldin yayına.
Günaydın Meryem, iyi sabahlar.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Şimdi gelen finansallardan özellikle hisse başına kar ve gelir noktasında öne çıkan rakamları paylaştık ama bunun da ötesinde ne söylüyor bize? İlk finansalları nasıl yorumladın? Bankacılıkla gelmeye başladı. Bugün de yine BOFA, EZML gibi önemli şirketlerin finansallarını alacağız. Ne dersin karlılıklar için beklentileri nedenli karşıladı?
Evet, şunu söyleyebiliriz ki hem bir önceki çeyreğe göre hem de geçtiğimiz yılın aynı çeyreğine göre ciddi anlamda karlılıklarda yukarı doğru gitmeye devam ediyor Amerikan şirketleri. Özellikle bankaları almaya başladık ama işte Johnson & Johnson'ın da bilançosunu aldığımızda o da aynı şeyi söylüyor. Beklentileri hem beklentilerin üzerinde hem de bir önceki çeyreğe göre biraz daha kuvvetli seyrin devamını bize gösteriyor. Gerçi zaten hani S&P 500 tarafının kar büyümelerine baktığımız zaman zaten yaklaşık %8, %9 civarında bir kar büyümesi bekleniyordu bu çeyreğe geldiğimizde ama özellikle işte bankalar tarafında %13, %14 civarında kar artışları, bunun üzerine çıkan bankaları da görüyoruz. Yani genel itibariyle hani şu şekilde belki özetleyebilirim Meryem, hani fiyatlamaları gelebilir, geçebiliriz ama bankalar işte genel itibariyle net faiz marjlarını da genişletmeye devam ediyorlar. Bu tarafta iyimser gidiyor. Özellikle yatırım gelirleri tarafında burada biraz daha iyimserlik var ki işte BlackRock tarafı bir miktar daha ön plana çıktı. Dün %3 civarında yukarıdaydı. Hani bu gelen sonuçlar beklentilerin üzerinde olsa da her ne kadar işte biraz daha ayrışmaları, hissesel ayrışmaları dün kapanış itibariyle takip ettik. İşte JP Morgan'a bakıyorsunuz 44,5 milyar dolar civarında bir gelir beklenirken 46'nın da üzerine çıkıyor. Hem bir önceki çeyreğin de üzerinde. Aynı zamanda dün hem JP Morgan hem Goldman Sachs %2'ler civarında gerilerken Goldman Sachs'ta da işte 15.7 milyar dolara ulaşan bir gelir var. 12.7'den bir önceki çeyrekte. Dolayısıyla böyle %10, %15'lik karlar var ama Wells Fargo'nun bir miktar daha özellikle dün çok ciddi anlamda yukarı doğru kendini attığını gördük. Dün %7 civarında yukarıdaydı. Onun da bilançosu beklentiler üzerindeydi. Genel itibariyle hani bu hisselerin beklentileri karşıladığını ama fiyatlara bir miktar daha yansıtamadığını da görüyoruz ya da biraz daha ayrıştığını diyelim en azından. Dediğim gibi dün özellikle öne çıkan fiyatlamalarda da Wells Fargo ve özellikle BlackRock tarafında yukarı doğru ivmeleri gördük. Hani bunun dışında bugün itibariyle işte sen de bahsettin ama Bank of America'nın bir miktar daha bilançosu bekleniyor. Aynı zamanda işte Morgan Stanley gibi bu bankaların da bilançoları takip edilecek. Önümüzdeki haftalarda da biz aynı zamanda işte özellikle yapay zeka şirketlerini, o yarı iletken şirketlerin bilançolarını görmeye başlayacağız. Genel itibariyle hani Dün biraz daha değerlendirecek olursak hafta geneli itibariyle aslında biz ticaret gerilimini konuşmaya devam ettik ve aslında Cuma gününden başlayan ciddi bir realizasyon vardı. İşte Nasdaq başta olmak üzere, teknoloji şirketleri başta olmak üzere. Fakat işte pazartesi günü gibi bir miktar daha tepki veren piyasalar dün özellikle vadeli tarafta çok ciddi kayıplar görmüştük. Dün gerçekten tüm küresel tarafta bir miktar daha satış baskısını takip ettik. Ta ki burada Powell'ın konuşmasına kadar. Dün işte Powell'ın konuşmasında bilanço küçültmeyi biraz daha sonlandıracağız, önümüzdeki aylarda sonlandıracağız mesajı ciddi anlamda hisse senetlerini ipten aldı diyebiliriz burada. Ki işte %2'ye varan dün kayıpları görmüştük Nasdaq'ta. Özellikle piyasa açılmadan önce o taraf sert bir kayıba hazırlanıyordu ama özellikle işte biz 2022 yıllarında 9 trilyonun hemen altına gelen bir bilanço büyüklüğü görmüştük. Buradan itibaren özellikle faiz artışlarıyla birlikte burada Fed bu bilançoyu küçültmeye başlamıştı. Bugün itibariyle yaklaşık işte ben baktığım zaman 6,5 trilyon civarlarına gelen bir 6,6 trilyon dolar civarlarına gelen bir Fed bilançosu var. Ama hani bu pandemi döneminden önce işte 3,8-4 milyar dolar, 4 trilyon dolar civarlarındaydı. Bu seviyelere de gelmeyeceğinden bahsetti. Ama genel itibariyle hani Meryem, bu bilanço küçültmenin sonlandırılacak olması hem riskli varlıklar açısından başta hisse senetleri olmak üzere gerçekten pozitif bir haber. Ama hani bunu bir miktar daha bu haberin katalist etkisinin ne kadar sürebileceğini önümüzdeki süreçte göreceğiz. Diğer yandan işte Trump ve Çin başlıkları gündemi meşgul etmeye devam ediyor. Dün Çin'in bir miktar daha bazı misilleme hamlelerini getirdiğini gördük. O nadir toprak elementleri hala bir miktar daha gündemde kalmaya devam edecek gibi gözüküyor. Dolayısıyla hani yukarı yönden ziyade bir miktar daha belki önümüzdeki süreçte Amerikan hisse senedi piyasalarında belki en iyi ihtimalle bir konsolidasyonda görebiliriz. Biraz daha yatay seyirde korunabilir ama eğer bir düzeltme ihtiyacı olacaksa ben S&P 500'de burada 6100 ve 6150 seviyelerine kadar bir geri çekilmenin gayet olağan ve normal olduğunu görürüm ki buralara yaklaşık %7-8 civarında aşağı bir potansiyel var. Bunun aşağısına doğru gelmedikçe de çok böyle hani olağan bir düzeltme, işte son dönemde seninle de konuştuğumuz o Amerikan hisse senetleri ucuz mu pahalı mı temasının belki bir miktar daha işte pahalılığının törpülenebileceği bir şeyde görebiliriz. Bir yandan işte bilançoları almaya devam ediyoruz. Bilançolar iyi gelmeye devam ediyor. Dolayısıyla hani karlılıklarla birlikte değerlemeler de hafif hafif aşağı doğru geliyor ama şunu söyleyelim, S&P 500'ün şu anda hala işte 25'ler 20'ler civarında fiyat kazanç oranı hala biraz daha böyle pahalılığı işaret ediyor. Ama işte önümüzdeki süreçte de 2025 yılının devamında, 2026 yılında da büyüme tahminlerinin hala işte hisse senetleri tarafında olduğunu, yukarı yönlü revize edildiğini görüyoruz. Dün işte IMF'in raporunu karşıladık. Orada dünyanın genel büyümesinin 3.3'lerden 3.2'ye revize edildiğini gördük. Özellikle işte Amerika tarafında da birçok belirsizliği konuşmamıza rağmen orada da 1.9'dan %2'ye gelmiş büyüme. Zaten hani yılbaşından bu yana özellikle Nisan ayında tarifelerin etkisini, o tarife türbülansını çıkaracak olursak hisse senetlerinin gayet iyi performans gösterdiğini görüyoruz ve bunları bir miktar daha fiyatladığını görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte biraz daha artık ticaret geriliminin azalmasını, işte 1 Kasım'da APEC zirvesinde Trump'la Xi Jinping'in mesajları bence orada çok önemli olacak. Görüşecekler mi bilmiyorum ama görüşeceklerse de ciddi anlamda bu alt başlıkları piyasa fiyatlamaya devam edecek ama dediğim gibi ben bilanço sezonunun özellikle bankalar tarafında iyi gelmesinin ardından diğer şirketlerin de bir miktar daha böyle fena bilançolar açıklamayacağını düşünüyorum. Özellikle şirket karlarına baktığımız zaman Amerika tarafında burada karlılık anlamında işte ayda bir açıklanan çok fena gidişatı bize göstermiyor. Dolayısıyla bu tarafta iyimserliğimi koruyorum ama değerlemelere baktığımızda ben orada kesinlikle strateji planımı S&P 500'ün 6100 ya da 6150'nin aşağısında gelip gelmeyeceğine göre kurgularım. Buraya kadar gelen satışlar biraz daha olağan olabilir. Hani yılbaşından bu yana baktığımda da S&P 500 %13 civarında yukarıda. Nasdaq tarafına bakıyorum %17 civarında yukarıda. Hani bu taraf ciddi anlamda hala pozitifliği fiyatlamaya devam ediyor.
Şimdi istersen buradan, sen zaten yurt dışını çok güzel ele aldın. Biraz altın tarafına gelelim istiyorum. Çünkü yani biz bir süredir programa başlarken son dakikayla başlıyoruz. Yeni rekorlar kırdığını ifade ediyoruz. Bugün de o günlerden biri. 4200 dolara artık geldi. Yılbaşından bana birçok büyük endeksi gerisinde bırakmış oldu. Biraz önce sen Powell'ın bilanço daraltım hızını yavaşlatacağız açıklamalarına da değindin. Yani bu piyasa için bir yerde likidite anlamında daha pozitif koşullar demek. Hal böyle olunca acaba altın bunu önceden mi zaten fiyatlıyordu ya da herhangi bir diğer başlığı? Buradan sonra ne beklersin altınla ilgili? Wall Street artık 5.000-6.000 dolarları konuşuyor. Gümüş için 100 dolarları konuşuyor ama hedefler de haliyle biraz geriden geliyor bu performansa kıyasla. Nasıl bir yorumun olur orada?
Tabii yukarı doğru giderken hani fiyat revizelerinin zaten yukarı doğru gittiğini, işte beklentileri Goldman Sachs'ı gördük, Bank of America'yı gördük. JP Morgan'ın altın tahminlerinin birdenbire işte yukarı doğru 4500 dolarlar, 5000 dolarlar. Bunlar şimdi genel itibariyle burada ben bir momentum görüyorum Meryem. İşte birçok aslında gelişmeden bahsedebiliriz ve bunları aslında sıkça konuşuyoruz. İşte faiz indirimlerinin devamı. Bu sabah itibariyle şu anda işte swap fiyatlamasına baktığım zaman Fed'den bu toplantıda işte 29'undaki toplantıda %95 itibariyle faiz indirimi fiyatlanıyor. Bir sonraki toplantıda ki zaten iki faiz indirimi cepte, o da %96. Dolayısıyla artık o taraftan sonra faiz indirim beklentileri ki işte projeksiyonlara baktığımızda 2026 yılında bir tane öngörülüyor ama hala piyasa özellikle Ocak'taki ve Mart'taki toplantılarda %50'nin üzerinde şans vermeye devam ediyor faiz indirimleri noktasında. Bugün %53, %52'leri konuşuyoruz. Dolayısıyla faiz indirimleri bu noktada en azından eğim olarak devam edecek. Ama genel itibariyle altını da zaten işte sen de söyledin, birçok endeksi geride bıraktığını söylüyorsun ki ben ona yaklaşan bir borsa şu an önümde göremiyorum.
Doğru.
En yakın işte majör borsalardan Güney Kore var. O da %51 civarında bir primli. Dolayısıyla altın ve gümüş tarafı çok ciddi anlamda yukarı doğru momentumunu beslemeye devam ediyor. Ben burada biraz daha gelişmelerden ziyade artık kendi kendini besleyen bir talep, çünkü çok kuvvetli bir hareket var. Burada işte biraz daha kısa pozisyonlanmaya çalışıyorsunuz. Kısa pozisyonlanmada hemen aniden stoplanıyorsunuz. Dolayısıyla hani bu kendi kendini besleyen talep nerede devam edecek? Bunu öngörmek güç. Fakat hani ben biraz daha bu seviyeden sonra hala aynı şeyleri özellikle 4000 dolardan beri söylemeye devam ediyorum. Bu seviyelerden sonra bir miktar daha yeni alım noktasında elim biraz daha alıma gitmeyecek. Gümüş tarafına evet 50 dolarları bekliyorduk. Burada 45 yıllık iki tane tepe var. 45 yıldır geçemediği seviye. Bakıyorsunuz belki biraz daha teknik açıdan aslında yorulmasını ve biraz dinlenmesini beklersiniz ama gümüş bugün itibariyle yine baktığım zaman 52 doların da üzerine gelmiş gibi. Hani oradaki seviye devam ediyor. Gram fiyatlarına baktığınızda bu arada Türk yatırımcıları açısından gümüş gramı getirisi %110'u aştı. Hani çok ciddi getiriler bunlar ki Borsa İstanbul'da biz %5-6'ları konuşurken, dolayısıyla yeni alımlar noktasında hala ben temkinli olmaya devam ediyorum. Belki işte 3800'lere doğru ons altında bir gevşeme de beklenebilir ama bu hareket nerede sönümlenecek ya da bu hali hazırda olan emtiaları elden çıkarmak ya da satmak mantıklı mı? Şu anki harekette bu hareketin nereye doğru gideceğini bilmediğimiz için bana satmak da biraz daha mantıksız geliyor. Dolayısıyla ne alırım ne de satarım diye biraz daha özetleyebilirim.
<laughs> Peki dönelim Borsa İstanbul'a. Çok haklısın bu arada. Yani bu tahminler gelirken öngörmek de biraz zor haliyle. Borsada da tatsız bir hava var. Taban arayışı devam ediyor. Dün %2'nin üzerine de geri çekilme vardı. Yani şu soruyu soracağım. Endeks neden düşüyor bu kadar diye. Ama bir yandan da sebepleri de bariz. Yine de sormak istiyorum. Çünkü bu sebepler zaten masadaydı. Artık iyice zayıflayan temayı sen nasıl açıklıyorsun?
Özellikle şu anda yukarı yönlü katalizör bulmakta daha çok zorlanıyoruz Meryem. Son iki enflasyon rakamını gerçekten çok ciddi negatif aldık. Piyasa açısından en azından söyleyeyim. Ekim enflasyonu göreceğiz ama Ekim enflasyonu, Kasım, Aralık artık burada ciddi törpülenmeli gitmemiz gerekiyor ki enflasyonda aşağı seyir görmemiz gerekiyor ki biz %30'lara 31'lere gelelim. Biz orada tahminimizi 31 enflasyon 37 faiz olarak korumaya devam ediyoruz. Tabii bu Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine sirayet ediyor ama çok kısa vadede soracak olursan haber akışları, işte dün aldığımız bir siyasi haber akışı geçtiğimiz haftalarda ki Ekim ayının devamında da bazı davalar görecek. Biz bu işin biraz daha uzman olmadığımız için siyasi tarafa çok giremiyoruz ama piyasayı ciddi anlamda rahatsız ettiğini burada söyleyebilirim. Dün 250 dolar desteğini aşağı doğru kırdık. Dolar bazlı bakarsanız negatif, TL bazlı bakarsanız bu tarafta kısa vadede söylüyorum negatif. Ben 2026 ya da işte 2025'in sonunda da çok ciddi anlamda iyimser değildim borsada zaten. 2026 hatta belki 2027'de bile seçicilik teması konuşulmaya devam edecek. Yavaş, yatay bir şekilde yukarı doğru gideceğiz. Reel faiz verdiğimiz sürece hala faizler çok cazip. Genel itibariyle mevduat oranlarına bakacak olursanız ama Borsa İstanbul açısından bir anda işte kademelerin kaybolduğu, likiditenin bir anda yok olduğu bir piyasa fiyatlamasını gördük. Dün işte iletişimi gördük. Belki 5G ihalesini göreceğiz ama ben çok dünkü satışları 5G ihalesine de bağlamıyorum. Ardından bankalar geldi, devre kesen bankalar, ardından demir çelik şirketleri gibi gibi hani bu tarz çok ciddi anlamda satış baskısının bir anda derinleştiği bir nokta. Ben hani belki 10.250 bu 10.300 bandının şu andaki hali hazırda geldiğimiz bandın bir miktar daha belki tepki çabasında olabileceğini de görebiliriz. Hani bu hafta içerisinde genel itibariyle ama genel eğilim hala negatif olmayı sürdürüyor. Ben özellikle yeni yüksek biraz daha trend yapması için Borsa İstanbul tarafının hacimlerle artık şu 11.600 11.500 seviyesinin yukarıya doğru geçilmesini beklemek gerektiğini tarafındayım.
Mehmet, çok teşekkür ediyorum katılımın ve kıymetli yorumların için.